Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan Sapmaz Show'a hoş geldiniz. Soğuk havalardaydık. Maalesef çekim yapamıyorduk. Ama bu sefer kısmet oldu. Arkadaşımız sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Ve karşınızda Tetik.
Bu.
Yeni albümüyle hoş geldin kanka.
Evet, güzel. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben. Teşekkür ederim. Seni burada ağırladık. Güzel de oldu.
Ben de teşekkür ederim beni çağırdığın için.
Aynı zamanda Tuğkan benim lise arkadaşım olur kendisi.
Evet.
Lisede de az vakit geçirmedik.
Evet.
Tuğkan. Evet Tuğkan, biraz seni tanıyalım.
Ben 98 doğumlu Gömeç. <laughs> Gömeç'te doğdum.
Evet.
2004'te Akçay'a geldim. Çeşitli işlerde çalıştım. Sonra aylığımızı yani asgari ücrete, yani normal 9-5 çalışan bir insan olmak istemediğim için bu yola yöneldim. Ve bu yolda da yükselmek istiyorum.
İnşallah Tuğkan yeni albümüyle Tetik single.
Albüm, single.
Evet şimdi Tuğkan, herkes hani Türkçe rap yapıyor herkes. Hani slow yapan mesela yok artık çevremizde günümüz insanlarında falan.
Evet.
Pop varken, yabancı varken hani rap olayına nasıl yöneldin? Bir idolün mü vardı?
Şimdi zaten bizim tarzımız daha rap'e, böyle gangsta'la daha yatkın olduğu için bir de kendimizi daha iyi ifade edebildiğimi düşünüyorum ben bu konuda. O yüzden rap'e yöneldim. Yani pop'ta çok kendimi ifade edemem. Bir de yabancı dilim yok.
Yabancı dili.
<laughs> O yüzden Türkçe.
Tetik neden yani o isim? Neyi tetikliyor bu şarkı senin?
Tetik, çok mahlas aradım kendime.
Evet.
Bayağı bir araştırdım. Hiçbiri içime yatmadı. Tetik geçmişte yaşadığımız bazı olaylar, onlardan bahsetmek istemiyorum.
Evet.
O yüzden tetik oldu. Evet, bunu çok açıklamayalım.
<laughs> Şimdi 48 saat geçti şarkıyı çıkardı. 1600 kişi izlenme var.
Evet.
Ve kaç yorum vardı orasına ben bakamadım.
Şu an 52 yorum var.
Çok güzel. 52 yorum.
Hı-hı.
Çok güzel şarkı. Gerçekten çok hareketli bir şarkı oldu.
Evet.
İnşallah devamı gelir diyorum.
İnşallah gelecek. Yeni bir proje üstünde çalışıyoruz. Samet'le beraber.
Yes sir.
Yani bu sefer harbiden patlatacağız yani piyasayı.
İnşallah. Şarkının klibi neden yok?
Şarkının klibi şu yüzden yok. Paramız yok. <laughs> Paramız, işin şimdi şakayı bir kenara bırakırsak, bazı olmayan, içime sinmeyen olaylar oldu aslında. Bu şarkıya klip çekmek istemedim bir yandan. Tam böyle patlayacak bir şarkıya klip çekmek istiyorum. O yüzden klip çekmedik. Aynı zamanda paramız yoktu cebimizde. <laughs> İnşallah olacak.
İleride inşallah her şey güzel olur. Bu rap işine hobi olarak o gözden bakıyorsun. Hobi olarak mı? Yoksa ilerisini düşünür mü? Normal yaptığın işine mesela şu an sen ne işine çalışıyorsun?
Şu an ben bir şirkette, araç kiralama şirketinde araç filo sorumlusu olarak.
Güzel.
Eskiden bu rap'e bizim yatkınlığımız hobi olaraktı. Hani arkadaşlarla aramızda 3 arkadaşız biz. Murat, Samet, bir de ben. Üçüzüz biz, anladın mı? <laughs> Beraber iddiaya girdik. Kim daha güzel söz yazabilecek diye. Öyle bir başladı, öyle bir hevesle başladı. Sonra baktık hani olacak gibi. Amatörüz daha, tamam belki çok güzel yazamıyoruz kişiye göre. Bu görecelidir yani bizim yaptığımız şeyler. Baktık yazabiliyoruz. Artık meslek olarak bakmaya başladım ve bunun üstüne iyice düşmeye başladım. Bu yolda da ilerleyeceğiz yani.
Hem yazıyorsun hem söylüyorsun.
Hem yazıyorum hem söylüyorum. Beat'i Big Maker bir arkadaşım var, o yapıyor.
Altyapı onlar hazırlıyor.
Aynen alt yapıyorlar. Ben sadece söz yazıyorum ve flow.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi şarkının sözleri neyi anlatıyor?
Şarkının sözleri benim hayatımı anlatıyor. Yaptıklarım ve yapmak istediklerimi anlatıyor. Bazı şarkıda biraz abartılı olan Rolex Armani var. Rolex Armani'yi görmedik bizim hayatımızda.
Evet. Rolex.
Armenet marka da ben seninle onu görmedim yani.
Ama marka görmedik işte biz onları.
Niye öyle bir şey oldu çıktı?
Görmedik öyle, biz de biraz ortama piyasaya ayak uyduralım.
Kafiyeli oldu değil mi? Kafiyeli olmuş.
Kafiye aynen kafiye biraz da.
Görmeyi dilediğimiz şeyler bunlar.
Görmeyi işte dedim ya, yaptıklarım ve yapmak istediklerim.
Yapmak istediklerimi biraz içine atmışsın yani.
Pahalı mı? <laughs> Yapmak istediklerim biraz pahalı.
Pahalı biraz hem.
Yani öyle işte hayatımızı anlatan bir parça oldu.
Ama güzel izleniyor şu anda.
Güzel bir izlenme oldu. Evet, insanlar bayağı bir iyi reaksiyon aldı. Bir dahaki şarkıda daha iyi olmasını var.
Sürprizler var mı? Kaç tane parça albüm yani bir albümde?
Bir albüm yok şu anda ama ikinci parça var hazır.
Hı hı. Ona bir klip gelecek mi?
Onu da hayır, ona da klip gelmeyecek. Ona da klip düşünmüyorum. Ben bu yolda yavaş yavaş ilerleyip sindire sindire sağlam girmeyi düşünüyorum yani.
Yani sağlam bir
Hemen direkt birden hızlı şişen balon hemen patlar.
temel atmak istiyorsun değil mi?
Sağlam bir temel, her şey yavaş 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 Legoları temeli sağlam olduğu zaman ondan sonra narkotik.
Sabırla. Şarkı ismi Narkotik. Narkotik. Bir bize biraz mırıldanır mısın? Nakarat kısmı senden rica etsem.
Nakarat tabii.
TETİK.
Rolex Armani, bitmeyen mani, sokaklar fişek gibi bak hatunlar sahani.
Holo. Ha?
Buranın mekanı bile donduruyor kanı.
Ha?
Son çektiğim dumanlar döndürmüyor kafamı.
Holo.
Böyle bir şey.
Çok güzel. Ağzına sağlık. Çok güzeldi.
Aa, teşekkür ederim.
Yani fotoğrafına baktım senin.
Bardak hala boş bu arada.
Böyle bir Benfero bir havası var.
Daha önce saçlarım uzundu benim. Şöyle göstereyim.
Evet.
Şu düzelteyim biraz.
Saçlar gidiyor Baradolis'inin.
<laughs> Saçlarım uzundu.
Lisedeyken hep böyle tıraş oldu. Hep böyle değil mi?
Aynen.
<laughs>
Uzundu biraz ama kafamda dövme var ve o dövme gözükmeyecekse neden yaptırdım diye düşündüm ve şu tarafa bir dövme daha düşünüyorum. O yüzden artık hep böyle bu tarz yani.
Bu arada dövmelerin anlamı ne? Merak ettim.
Dövmelerimin anlamı. Vücudumda 36-37 tane dövme var.
Maşallah ne yaptın o kadar? Nasıl sığdırdın?
İşte 13 yaşından beri <laughs> 13 yaşından beri yaptırınca 37 tane falan var.
Hulusi. <laughs> Evet.
En anlamlı 2 tane dövmem var sadece.
Nedir?
Bir şurada bir çiçek var kız kardeşimle alakalı. Bir de şurada 23 var. O 23'ün de ayrılık, neşe ve hayat anlamına geliyor. Ve ben bu ayrılık ve neşe anlamını 23 yaşında yaşadım. Yani hem anlamı hem de yaşadığım yaş aynı yere denk geldi. Aynı zamanda 38 tane daha anlamı var. Permütasyon sayı olarak geçiyor.
Hı hı.
Yok permütasyon değil lan, neydi o? Lanetli hani yani 13 gibi.
Evet.
Lanetli. Mesela William Shakespeare.
Shakespeare.
<laughs> William Shakespeare.
Evet.
Shakespeare. <laughs> 23 Nisan'da doğup 23 Nisan'da öldü. Michael Jordan kariyeri boyunca hep 23 numaralı forma giydi.
Evet. Cenk Tosun 23 numara giydi.
Evet, evet.
Beşiktaş olarak söylüyorum bunu.
Beşiktaş.
Ben geldim. Yani benim aklıma geldi falan.
Evet. Ondan sonra 2 tane film çekildi 23'e.
Evet.
Yani 2 tane dövmem anlamlı. Geri kalanları sadece şeklini beğendiğim, yakıştığını düşündüğüm için yaptım.
Ama dövmeler de kalıcı değil mi?
Kalıcı hepsi, evet.
Kalıcı. Zor yani o kadar dövmeyi yaptırmak, acıya katlanmak da.
Bir saatten sonra bağımlısı oluyorsun acaba. Sadomazoşist.
<laughs> Şimdi hobi olarak neler yapıyorsun?
<laughs> Aynen.
Mesela bir şeyleri yaparken diyelim hani basketbol oynamak gibi mesela o anda şarkı falan düşünüyor musun veya bir şeyler ilham alıyor musun?
Yaşadığımız şeylerden bir de ben insanların konuşmalarına çok dikkat ediyorum. Mesela sen bir şey söylüyorsun. O çok anlamlı bir söz geliyorsa arkasına hemen başka ona kafiye uydurarak. Mesela geçen gün kim demişti onu? Ayrıldım özümden üzülerek demişti. Onu yakaladım. Altına da biraz da yok, ayrıldım özümden üzülerek Biraz da kendimden düşünerek. Ya onun gibi bir şey hatırlamıyorum şu an.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey ekleme yapıyorum. Hobi olarak da ayrıyeten Beşiktaş taraftarıyım. Holiganıyım pardon, taraftar değilim, holiganıyım. Skorlarla, futbolcularla alakam yok. Maça kavga etmeye, bağırmaya, <laughs> içmeye gidiyorum. Ve ayrıyeten ya onun da reklamını yapmak istiyorum.
10 numara ortam beşerim. <laughs>
Balıkesir Goodfellas. Gelmek isteyen Beşiktaşlı arkadaşlarımız katılabilirler. Öyle bir grubumuz var. Maçlara gidiyoruz hep beraber. Grubun davulcusu da benim.
Davulcusu, klarnetçisi, zurnacısı falan var mı?
<laughs>
Peki ileriki yıllarda hedeflerin, hayatta hedeflerin, hayallerin var mıdır yani? Düşünüyor musun böyle de bazen böyle uzanırken koltuğa ben şunu ileride şunu yapmak istiyorum. Acaba şu olur mu veya ikilemde kalırım, şunu yapıp yaparım, şundan vazgeçerim dedi.
Evet var, çok var ve çok düşünüyoruz onları biz hep. Tek başıma kendi düşünüyorum. İkizler mahlaslı <laughs> Samet ve Murat'la da birlikte de düşünüyoruz. Şöyle bir şey. Şimdi bu yola biz girdik, rap yapıyoruz. Söz yazıyoruz. Ha bu tutmaz. Biz bunu 4-5 sene, 6 sene bıkmadan ilerleteceğiz yani. Ha tutmadı ama müzik kulağımı olduğunu düşünüyorum.
Pes etmek yok.
Beat yaparım. Hani o olmadı buna yönelirim. O olmadı buna yönelirim. Şu yani seçenekler çok aynen.
Bir şeyde kalmazsın.
Bir şeyde körü körüne bağlanmam ona yani. Bu hayatta ya başaracağız ya başaracağız. Bir tane hayatımız var ve bu hayata tekrar gelmeyeceğiz. Ve arkadaşlara da buradan bir mesaj yollamak istiyorum.
Haklısın. Tabii.
Eğer kafanızda herhangi bir düşünce varsa, cesaretiniz yoksa o ne der, bu ne der, şu ne der diye bir şey yapmayın. Kafanıza takmayın.
Zaten öyle sözün balı kesiyor.
Şu sözü kesemezsin.
Öyle insanlar <laughs> zaten öyle biz insan düşünürse mezardayız yani.
<laughs>
Herkesin istediğine göre biz davranırsa hayatta mezardayız yani.
Aynen, aynen öyle. Şöyle bir söz var. Geçen duydum, çok hoşuma gitti. Ya bir filmde ya da bir söyleşide duydum bunu. Başaramayabilirsin, başarabilirsin. İkisi de senin elinde. Sadece buna inanman gerekiyor. İki konuda da haklısın yani. Başaramayacağını düşünüyorsan haklısın, başaracağını düşünüyorsan da haklısın. Bu senin elinde. Bu senin, insan hafızası öyle bir şey ki yani kullanmasını bildiğin zaman her şeyi başarabilirsin bence. Ben öyle düşünüyorum.
Bence insanoğlu çok akıllı bir insan. Yani insanoğlu çok akıllı.
Akıllı ama evet.
Ya hep insanın bir iş yaparken stres oluyor hep insan. Acaba tutar mı? Ön yargılar insanların. Ne oldu?
Çay istedim ya.
He. Ön yargıları insanların neler olur falan. Hep insan düşünüyor ya. Biri mesela bir insan bir yorum yapıyor mesela şarkıya veya bir videoya. Ya bu ne ya, bunu yaptır hep mesela, bu ne böyle mesela. Ama onun gibi düşünmüyor, empati yapmıyor insanlar.
Olabilir. Aynen. Ama olabilir. Kötü yorumlara da açığım ben. Ben dalga geçmeye kaçtım.
Oğlum.
<laughs> Çay boğazımda kaldı.
Hulusi 5 dakika sonra Killa Hakan'a bağlayacak. Kulüp kulüp yapmaya başladı.
Aynen. Anam yani. Anam yani.
<laughs>
<laughs> Yani kötü yorumlara da açığım. Kötü eleştiriye de açığım. İyi eleştiriye de açığım. Dalga geçmeye karşıyım. Ha, o senin düşüncen olabilir. Ben kimseye ya bu müziği mi dinliyorum demem. Dinler.
Tamam.
Ben de Azer Bülbül dinliyorum sabahları, sabahın köründe.
Sabah körü niye öyle bir şey yapıyorsun Hulusi?
Ya dinliyorum abi, seviyorum yani. Bazen Müslüm Baba dinliyorum, Yıldız dinliyorum, Bergen dinliyorum. Bu arada Bergen'in gitmedim.
Bergen'e gittin mi?
Niye gitmedim? Ben Bergen'in hayatını zaten biliyorum.
Çok güzel.
Biz bu masada hep vardık. Siz filme gittikten sonra hayran oldunuz. <laughs>
<laughs>
Teşekkürler.
Yani bence kötü eleştiri yoktur. İyi bir öneri var.
Aynen. Kötü eleştiriden de ilham alabilmeli bence diye düşünüyorum.
Yani çivi çivi mi söker?
Çivi çivinin külüne muhtaçtır.
Dağdan kestim kereste.
<laughs> Çivi çivi.
Samet.
Evet.
Hulusi'nin yakın arkadaşı sana soracağım. Hulusi de bu müziği yaparken bazı gerçekten Hulusi'nin bu yapıyor bunu. Gözlemlediğin neyi var mesela en çok ön plana çıkarabileceği Hulusi'nin rap içerisinde?
Ben önce Hulusi'nin kötü yanlarını görmek isterim çünkü. Kötü yanlarını görürsem düzeltmek daha iyi olur.
Evet.
İyi yaptığı şey olarak da sözleri zaten iyi yazıyor. Söyleme de biraz üstüne düşse bence çok iyi yapar yani.
Aynen.
O ışık var çünkü ses tonu falan rengi güzel.
Evet. Evet.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet Hulusi, şimdi yeni yeni single çıkardım. Şimdi yaptığın raple alakalı yeni başlayacak insanlara tavsiyeler, önerileri neler?
Tavsiyelerim şunlar. Hiç kimseden utanmayın, çekinmeyin. Ne yapmak istiyorsanız yapın ve başarısız olmaktan korkmayın. Hiç düşmeyen bir insan. Alıntı yapacağım. Çok biraz şey olacak bu.
Olsun.
Instagram lafı gibi olacak ama aynen.
Aynı yola gelecek.
Ama gerçek yani bu. Öksürdüğün için duyulmadı orası. Hiç düşmeyen bir insan ya hiç koşmamıştır ya da hiç uçmamış. Yani koşun, düşün, kalkın ama kalkın. Bir kere düştüğünüz zaman ya ben bunu beceremem demeyin abi.
Pes etmeyin.
Pes etmeyin. Harry Potter'ın yazarı 23 kere yazdı. 23. de Harry Potter patladı. Boom.
Google'a yazınca Harry Potter çıkıyor.
<laughs> He?
Google'a yazınca böyle Harry Potter çıkıyor.
Harry Potter Travis Scott yazınca Travis Scott çıkıyor. <laughs>
Kanalıma tekrardan konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bu onuru bana teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Konuşmama müsaade et artık. <laughs>
Tamam konuş.
Bu onuru bana verdiğin için çok teşekkür ederim sana kardeşim.
Rica ederim. İnşallah ileride yeni parçalarla da burada sizi tekrar ağırlarız seni.
İnşallah hep beraber gelmekten onur duyarım.
Evet, Hakan Sapmaz Show'un sonuna geldik. Konuğum Tetik'ti, Tuğkan Duran oldu. Ona çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de sana.
Hakan Sapmaz Show'un sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.